Dik durayım. Aşılar e, hani yet- yeterince bağışıklık sistemini uyaran bir aşıysa e, bütün varyantları etki edebiliyor aslına bakarsanız. O nedenle hatırlatma dozları yapıldığı zaman varyantlara etkinlik de artacaktır. Ama tabii e, şu anda araştırılan bir diğer konu, konu da hani içindeki antijen, virüsün antijen yapısını değişirsek, mutant virüsün antijenini koyarsak acaba daha mı iyi bir yanıt olur diye. E, onun için şöyle çalışmalar yapılıyor. Yani o mutant suşlar konarak diğer mutantlara karşı da etkinliğine bakılıyor. Mesela hani e, beta varyantı dediğimiz varyantı kullanarak yapılan böyle çalışmalar var. O varyant kullanıldığında diğer bütün e, şeyleri de, varyantları da gayet güzel etkileyen bir aşı ortaya çıkıyor. Ama temel nokta şu anda elimizdeki aşılarla etkili bir yanıt oluşturmak. Yani hani elimizdeki aşı, şu anda yapmakta olduğumuz m R N A aşısı iki dozda zaten çok etkili bir yanıt oluşturduğu için büyük oranda varyantlardan da korumuş oluyor. Yani üçüncü dozu siz e, yeni üretilmiş, işte bu yeni varyanta göre üretilmemiş aşı olarak da yapsanız, e, normal e, şu andaki aşıdan da üçüncü rapeli yapsanız e, bağışıklık cevabınız arttığı için e, varyantlardan da koruyor. İngiltere'de şöyle bir durum var biliyorsunuz. Tek doz aşılayıp arkasından üç ay e, geçtikten sonra ikinci dozları yapıyorlar. Şimdi bu e, delta varyantına karşı tek doz etkili değil. E, bizde öyle bir şey olmayacak. üç ay uzamayacak. Bizde en fazla altı hafta e, planlanıyor. altı hafta içinde yapılması gerekecek. Yani İngiltere'de e, hani aşıya rağmen delta'nın artış göstermesinin birinci nedeni de bu da aynı zamanda. Daha doğrusu bu ikinci nedeni. Birinci nedeni ise e, aşı olmayan gruplarda yayılıyor. Yani mesela İngiltere'de e, hasta olanların e, yüzde seksen beşi <clears throat> aşısızlar. Yani delta varyantıyla da aşı, hasta olanların yüzde seksen beşi aşısızlar. Dolayısıyla hani İngiltere her ne kadar çok aşı yapıyor olsa da aşısız gruplar var. Özellikle onlar okulları da açtılar biliyorsunuz. Çocuklar da okullarda pikler görüyorlar. Hatta çocukları aşılamanın yolları plan araştırılıyor şu anda. Dolayısıyla orada esas olan gene aşısızlar. E, ikinci neden de tek doz aşılı olmak olabilir. Ama temel olarak aşı şu anda halen iyi çalışıyor. Delta varyantına karşı da m R N A aşısı iyi çalışıyor şu anda. Onu gördük. Diğer aşılar konusunda emin olamıyoruz. Çünkü hani e, en koruyucu olan aşı bu aşıydı çalışmalarda. Çocukların aşılanmasıyla ilgili tabii çok soru işaretleri var. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Çocuklarda aşı çalışmaları devam ediyor. Biliyorsunuz genç erişkinleri aşılayan ülkeler var. E, oradaki sonuçları gözlüyoruz. E, genç erişkinlerde elimizdeki aşıların dozunun fazla gelebileceğiyle ilgili şeyler olduğu için onların güvenlik verilerinin değerlendirilip belki doz azaltılması yapılabilir diye düşünülüyor. Bunların da çalışması devam ediyor. Genç erişkin dediğim işte yirmi yaş aslında altı.
Ee, çocuklar için de aynı şekilde daha az dozlarla, özellikle m R N A aşılarında daha az dozlarla çalışmalar devam ediyor. Dolayısıyla bunların hani bir iki ay içinde sonuçları ortaya çıktıkça çocuklarda da hangi dozlarda daha güvenli bir şekilde bu aşıların kullanılabileceği belirlenecek. E, gene e, bizde de kullanılan CoronaVac aşısı Çin'de e, onay aldı çocuklar için. E, faz iki çalışmasını bitirdiler onlar ama henüz biz okumadık, sonuçlarını bilmiyoruz nasıl olduğunu. Onların da bir iki ay içinde sonuçları ortaya çıkmış olacak. Hem m R N A aşısının hem e, CoronaVac aşısının çocuklarda, gene diğer aşılarının çocuk çalışmaları devam ediyor. Onları gördükten sonra Türkiye'de de hani daha rahatlıkla, çünkü Türkiye, Türkiye'de de bu gerekecek gibi görünüyor. Ama her koşulda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki çocukların da, hani çocuklar şu an aşılanamayan gruptalar. Ee, onların okuluna gitmesi, normal hayatına dönebilmesi için de büyüklerin aşılanması gerekiyor. Yani İsrail'de büyükler aşılandıktan sonra ve toplumdaki aşı bağışıklık oranı hani yüzde yetmişlere yaklaştıkça çocuklardaki enfeksiyon da çok çok azaldı gösterilmiş durumda. Yani biz ne kadar büyük aşılarsak o kadar az çocuk enfeksiyonu göreceğiz. Elimizdeki veri sadece şu, e, adenovirüs aşısı üzerine, yani AstraZeneca aşısının üzerine m R N A yaptığınız zaman çok çok daha iyi. Yani iki tane e, aynı doz aşı yapmanız yerine böyle bir e, ardışık aşı yaptığınızda çok daha iyi bir bağışıklık yanıtı elde ediyorsunuz ama bu veri adenovirüs üstü m R N A verisi. E, bizim yapmakta olduğumuz diyelim ki e, inaktive aşı üstü e, adenovirüs, inaktive aşı üstü m R N A'nın da sonuçlarını herhalde göreceğiz. Bir çalışmanın yürütüldüğünü söylüyor Sağlık Bakanlığı. Türkiye'deki hani vaka sayısı sıfırlanmış değil. Hani beş binler seviyesine inmiş olsa da gene de hani yüz haftalık vaka sayısına baktığınız zaman e, yani elli civarı hani gene bir vaka var. Hani öyle çok da düşük bir risk söz konusu değil şu anda Türkiye'de. Ve dediğim gibi ne yazık ki hani varyant, delta varyantı kaygısı taşımaktayız. Rusya'da şu anda delta varyantının bir pik yaptığını biliyoruz. En azından oradan gelenlerde bir tarama testiyle hani virüs pozitif olanların izolasyonu sağlanabilir diye düşünüyorum. Hani belki tamamen engelleyemeyecekler ama en azından biraz önlem alarak o insanların buraya hani delta taşımasını engellemiş olabiliriz. Bunun yani akılcı bir yaklaşım olarak uygulanabileceğini düşünüyorum. Aşılarda etkinlik anlamında baktığınız zaman faz üçteki çalışmada aslında Sputnik yüzde doksanın üstünde etkili çıkmıştı. E, ama şimdi bu e, mesela Oxford ve Janssen gibi aslında o da bir adenovirüs aşısı ve e, aşıların etkinliğine baktığınız zaman e, m R N A et, aşıları hani bağışıklık cevabı uyarmak anlamında en iyi, adenovirüs aşıları orta seviyede görünüyor, inaktive aşılar biraz daha altta görünüyorlar. Yani dolayısıyla orta seviyede ve eğer ki varyant, e, delta varyantı baskınsa orada adenovirüs aşısı olduğu için o da e, hele ki de tek doz yaptılarsa orada bir etkinlik e, pek mümkün değil gibi görünüyor. Oradaki sorun ne olabilir diye öngörüyorum. Yani tahmin bu sadece. Tabii tabii sağlık çalışanları ve altmış beş yaş üstü.
Şimdi biz de mesela Sinovac olduk ama bize daha sonra mı sıra gelecek?
Size de daha sonra gelir. Evet, çünkü gençlere değil.
Altı ay geçtikten sonra. Başlangıç için bu arada belli bir tarih var mı orada? Off the record.
Ya işte altıncı ay Temmuz'da bitiyor diye sağlık çalışanlarının Temmuz gibi herhalde.
Başlanacak değil mi? Evet.